Evet arkadaşlar, şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Ben bugün buraya bir tane makyaj odası çizimi yapacağım. Ondan sonra küçük küçük makyaj malzemeleri çizeceğiz. Onları böyle bantla yapıştır kaldır şeklinde olacak. Böyle bir oyun oynayacağız.
Taldi.
Tamam mı?
Anne taldi bir bu.
Evet. Tamam mı Eylül?
Tamam.
Şimdi ben buraya bir tane makyaj odası çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu böyle boyadık. Burada bir tane dolap yaptık. Burada bir tane yaptık. Şurada bir tane ayna yaptık. Bir de bir tane puf yaptık. Şimdi makyaj malzemelerini çizip geleceğiz. Evet. Şimdi ben bu makyaj odasını bu şekilde çizdim. Ondan sonra bir de böyle küçük küçük makyaj malzemeleri çizdim. Ruj çizdik, krem çizdik Eylül'le. Değil mi Eylül? Far çizdik, pudra çizdik.
Tamam. Anne ama çok güzeller bunlar.
Hı. Evet. Bir de böyle prenses almıştım sticker. Bunlar sticker ama bunlar değil. Bunları ben çizdim. Bunlar sticker. Bu stickerları da aldım. Bunları da buraya ekleyeceğim. Böyle elbiseleri falan var. Eylül bunları takıp çıkaracak. Arkalarına bant yapıştırdım şöyle. Şuranın üzerine de bant geçtim. Bu yaptıklarımın üstüne de bant geçtim. Her iki tarafına da bant geçiyorum. Küçük küçük bantları da arkalarına yapıştırıyorum. Şimdi Eylül yerleştirecek. Hadi yerleştir bakalım. Beraber yerleştirelim.
Tamam. Tren mi nereye koyalım biliyor musun çekmeceye?
Evet, Eylül kremi çekmeceye koydu.
Bunu da
Şöyle üstte de koyabilirsin. Heh.
şurada.
Tamam. Eylül şöyle bunu da aynanın önüne koydu ama ters koydu. Şöyle koyalım. Heh. Farımızı da buraya koyduk.
Ama ben bunu buraya koyacağım.
Ondan sonra bu prensesimiz tamam.
Kimse bulamazsın.
Bu prensesimiz burada dursun. Öbür prensesimiz de şu sandalyede otursun.
Ama anne bu oraya oturur.
Tamam, değiştir.
Bunu ne biliyor musun?
Heh.
Bu işte medresetmeye dermiş.
Tamam. Bu da
Saatimiz de var.
bakayım. Evet. Şimdi yapıştır. Saati duvara yapıştır.
Saat var.
Halımız bile var. Halımız da var bakın.
Evet dur oraya koyma buraya.
Evet, halımız da oraya yapıştı.
Oy.
Dur bekle, ben yardım edeyim sana. Şu prensesi biraz yukarı çıkaralım. Heh. Şöyle otursun. Halımızı da şöyle yapıştıralım.
Şöyle bunu aynayı göster.
Hı, tamam.
Böyle oldu mu?
Anneye mi baksın? Tamam, o aynaya baksın. Halımızı da buraya yapıştırdık.
Ama anne nasıl olur bu?
Sandalyeye çıkmış. Şöyle otursun. Heh, öyle otursun. Bu da küçük bir tane aynamız. Bunu da buraya koyacağız. Öbür prenses kendine bakabilsin diye, değil mi Eylül? Bunlar da onların kıyafetleri. Onların kıyafetlerini...
Anne şunu oraya koy.
Hı. Evet, şu kenara böyle sırayla dizelim bunları, tamam mı?
Dur şunu buraya.
Şöyle koyalım. Kenardan istediklerini seçip giysinler. Bunu da buraya koyalım.
Dur anne.
Hı.
Bu ne? Ben doğru almışım.
Bu da lamba.
Lamba değil anne.
Ay, bu gece lambası. Bak şöyle koyuyoruz. Evet bak.
Gece lambası değil ki.
Gece lambası anneciğim.
Ama anne tortuya benziyor.
Koltuğa benzemiyor. İki tane koltuklar var zaten. Evet koltuğa benzetmişim biraz. Hadi onu da yapıştır. Onu elinde öyle kurcalarsan yapışmaz. O da bir tane üst. Elbise değil o. Bu da bir tane etek. Nerede? Heh, şurada bir tane.
Üst değil anne, tota.
Anneciğim bu üst. Bu etek. Tokalar öbür yerde. Ben tokaların arkasına bant yapıştırmadım. Çok küçüklerdi diye. Birazdan yapıştırırız onları. Bu da bir tane elbise. Bir sürü elbiseleri var bunların ya. Bu da bir tane şapka. Prenseslerin şapkası. Bunu da şöyle buraya üstüne koyalım bence.
Dur. Oranın üstüne koymayalım anne, alırlar. Şuraya koyalım yanına.
Tamam oraya koy. Şapka da orada kalsın.
Dur onu çekmeceye koyalım. Kimse bulamaz.
Tamam. Bu da bir tane pudra. Bu da bir tane ruj.
Dur nereye koyalım değil mi?
Böyle dursun üstte. Onlar makyaj yaptıkları zaman kullansınlar, tamam mı? Bitti herhalde, evet. Böyle oldu. Çok güzel oldu. Eylül'üm bununla oyunlar oynayacak. Tamam mı Eylül?
Hem de annemle.
Evet. Biz ikimiz beraber bununla oyunlar oynayacağız. Çok güzel yaptık beraber, değil mi?
Hı.
Beğendin mi? Evet bakın Eylül şunu bu elbiseyi giydirdi. Ben giydirdim onu. Daha doğrusu Eylül giydirmedi. Eylül sen de kendi prensesine şu elbiseyi giydir.
Evet hele şimdi diziyi.
Evet.
Bu da deniz tuzu olmalı anne.
Evet ben bir de şu tokayı taktım. Eylül. Şu tokayı da taktım. Sen de şapka tak, tamam mı?
Yani ben şapka takmayacağım. Onda zaten bir şeyler var.
Tamam. Evet Eylül de bu kıyafeti giydirdi. Çok tatlı oldular. Şimdi makyaj yapsınlar, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz de bakalım. Bay bay yap.
Görüşürüz.
Bay bay.